Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Arkadaşlar şimdi Extreme'de oynamıştım.
Cristiano Ronaldo.
Extreme'de oynadım. Sonra çıktım. Zor'da oynayacağız. Bug'ı deneyip belki kanalizasyondan çıkmaya çalışacağım o duvarların üstünden.
Oha!
Ama çalışmayabilir, bilmiyorum.
Of arkadaşlar çok
Şimdi başlayalım, çok konuşmayalım. Çok konuşursak video uzar. Video uzarsa da nane yaduz. Ve yarım saatten önce yükleniyor.
arkadaşlar bence Bruno Fernandes'i buraya koyalım.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı da unutmayın.
Birazdan
İsterseniz tuşunu da açın ama yani istediğiniz like atıp abone olun ama sadece benim için bu.
arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ya o seviyorsanız bildirim yok.
Şimdi karşı takıma bakıyoruz.
Seviyorsanız Allah beni almasın ya.
Oo, arkadaşlar adamlar Ronaldo'su var.
Seviyorsanız videomu like atıp abone olup bir de zil açabilirsiniz.
Çok sıkıntılı ama hadi başlayalım. Belki yeneceğiz.
Koşuyoruz.
Hadi bas be. Bir 100 saniye bekle.
Arkadaşlar bu taktiği hep yapın. Bu taktik yaparsanız hemen buradaki yeri açıp bunu kırabiliyorsunuz yani. Hiç tahtaya gerek yok.
Heh, girdi, Allah'ım şükürler olsun.
Sakın çıkmayın arkasını döndüyse. Çünkü sesi hissediyor, öldürüyor.
Arkadaşlar neyse bu yani bu böyle bir 7-8 maçta yapacağım.
Gidiyor mu gitmiyor mu? Gidiyor mu gitmiyor mu? Yo yo yo. Gidiyor mu gitmiyor mu? Alo.
Şimdi karşı takıma iyi şanslar dileriz.
Ahmet dersem çık, Ahmet dersem yine git.
O da bana diledi. Çok fena bastırıyor.
Ahmet dersem Ahmet gel dersem git.
Fena da oynuyor.
Ahmet demezsem yine git. Ahmet git. Heh, bak gidiyor.
Arkadaşlar çok fena bastırıyor.
Gitti. Gitti. Çok güzel.
Kenarlardan koşuyoruz. Oo. Taç bizim. Hop aldım. Yolladım. Bernardo Silva'ya gelseydi o goldü.
Çok güzel.
Lan nasıl gördü?
Silva. Diego Jota.
Merhaba.
Ronaldo. Ronaldo atıyor arkadaşlar.
Gerizekalı.
Kalecileri tuttu ama Ronaldo oradan aldı. Vurdu ama stoperleri hiçbir şey yapamadı.
Bismillah.
Çok sıkıntılı bir maç olacakmış gibi duruyor. Top yine bende.
Arkadaşlar çok güzel geldik.
Oğlum ya nasıl vurdu bu pası?
Granny burada.
Hayır. Atacak, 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 atacak.
Dim.
Hayır olmaz, olmaz.
Dim dim.
Bruno helal, helal, helal. Bruno Fernandes kapattı. Hadi Bruno Fernandes. Koş aslanım. Helal. Arkadaşlar bu arada demediysem hatırlamıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 100 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Arkadaşlar rakip oyundan çıktı. Oha.
Arkadaşlar şimdi ses çıkaracağım ki yukarıda rahat gezeyim diye.
Oha.
Oradan ses çıkardık.
Ya.
Çıkalım yukarı. Yani bu da bir taktik. Yani bunu bütün herkes biliyordur.
Arkadaşlar rakip
Aha. Tam bir tane silah parçasını bulduk.
oynamıyor.
Şu diğer tarafa da bakacağım.
Yok arkadaşlar çıktı bence.
Bakalım adamı al. Atalım şöyle. Çok güzel atamadık. Onun sesine geldi. Tamam. Allah'tan onun da ses çıkmadı ki. Gelmedi, hemen gidelim.
Arkadaşlar ya. Çok şey ya, ne yapıyor bu?
Benzin iyidir. Galiba şeyden kaçacağız.
Oyundan çıktı.
Şeye benziyor.
Para bize gelecek mi?
Kanalizasyondan kaçacağız.
O oyun parası bize gelecek mi?
Tamam, o yukarı çıktı.
Rakip maçtan çıktı.
Ne oluyor oğlum ya? Mor.
Yes be. Çok iyi oldu bu.
Şunu bir bayıltalım.
Şimdi arkadaşlar kutu açacağız.
Arkadaşlar bunu yapalım, bu da bir bak. Yani görmüyor. Kör olduğu için görmüyor.
Ve şimdi kutu açacağız arkadaşlar.
Ha, geliyor. Geldi.
Arkadaşlar hiç şansımı zorlayıp oradan açmayacağım.
O da kal.
Arkadaşlar Messi'yi de açmayacağım. Adam akıllı da bir kutu yok.
Vinicius mu? Yok.
Doğru, 30 saniye bayılıyordu.
Arkadaşlar Kane, Allah'ım. İnşallah Araujo ya da Harry Kane ya da
Neyse silahı tamamladık.
Bruno Fernandes çıkar. Amin. Kane çıkarsa yedeklerde oynar. Stoperim kötü. Bir tane stoper lazım. Bakalım kim geliyor.
Geçtik. Çok güzel. <coughs>
Bakalım İspanya 4 yıldız.
Böyle çok tüküreyim ya. Bu ne lan? Bu ne, bu ne?
Arkadaşlar zaten bunu böyle bir şey olacağını bildiğim için videoyu açtım. Bugün bir tane daha futbol videosu şey yapacağım. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Şşş. Mal. Yat lan aşağı. Koy koy yanına koy.
Ömer iki tane görüntüleme almış. Bir tane de like almış.
Güzel. 2. 2.
Aa,
Unutmayalım. Gidelim şöyle.
ben de
Bam bam. Arkadaşlar bir like atıp abone olun lütfen ya. Hala aynı abonelikte kaldı durdu.
bakalım benim videom var mı?
Ahmet bak şimdi videoma bak kaç tane görüntüleme olmuş bak.
Koş koş yanına koş.
Bak 19 olmuş 2 dakika.
Koş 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 koş.
Bir videomu izlesem o çok güzel. Bak iyi dinle bak şimdi bak.
Çık dışarı. Arkadaşlar Granny gitmiş. Çağıralım tekrardan vuralım.
İşte oyuna başlayamadım. Ama oyun güzel benziyor. Dur. İzlediğiniz like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı da unutmayın. Hadi bakayım başlayacak az kaldı. Oyun güzel.
Bunun geleceği yok.
Oynamıştık oyunu. Ben
Ne gidiyor mu ya? Görüyorsunuz değil mi? <coughs>
Aa bak yükleniyor. Abi like almış görüntü. Aa bu da bir görüntü. Abi düşünsene
Şimdi şöyle duralım ki gelsin de ölsün.
100 oluyormuş. Düşünsene. Bir like
Lay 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 lay.
Baksana 3 kişi olmuş bir anda.
Kör. Gel. Hadi hayırlı geceler. Hadi git lan. Koy koy yanına koy. Kıyma. La kıyma. Kıymaya benziyor zaten. Çek şunu. Şöyle. Arkadaşlar yemin ederim benim suçum değil. Bu. <laughs> Şöyle gidelim. Bu malı dışarı çekip yok. Dışarı çıkarsa olmaz. O zaman şey çıkacağız şuraya. Sen şurada dur bir. <coughs> Mutfağı uzak ol biraz. Geliyor. Arkadaşlar gidiyoruz. İnşallah çok uzamaz. Uzarsa yine ben şey yapacağım, keseceğim. Hatta arkadaşlar ben burada bir keseyim. O makası alıp geliyorum. Arkadaşlar alamadım. O mal beni gördüğü için. Ya git git. Tırnağa bak ya. Yamuk. Yamuk tırnaklı. Sonra abi neden böyle yaptı? Ah, çıkıyor. Çık lan hadi.
Gerçekten bir dakika lan. Benimki 11 saat lan.
Kardeşimin oğlu ona şey takmış.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Sen Roblox'ta bir de video çekersen
Tamam. Doin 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 doin.
Ama
Şöyle atalım.
Olacak.
Ömer Usta Ömer mi?
Hayır. Ömer biraz.
Ömer.
Hayır.
Koş.
Ömer Omar.
Ha, tamam. Omar mı?
Omar.
Ömer.
Ömer.
Arkadaşlar gidiyoruz. Granny gelene kadar. Granny yok.
Öyle mi?
Gidelim.
T.
Aa, Granny oradaymış.
Ömer Hüseyin.
Hayır bir de kör ya, görmüyor. Aa gördü. Nereye çıkıyor? Mal ya. Ben gidiyorum.
Dur Ahmet sen.
Gidemiyorum.
Hayır o değil, ben sana şey paylaşmıştım. Görüntü. Mesela
Arkadaşlar şurada help yazıyor, yani yardım. Ha buradan geçiyor.
Messenger'e gelip paylaştım ben sana ondan. Messenger'da paylaştım ben sana.
Ha tamam.
Bak ben yazdık şimdi çıkacak.
<gasps> Oh, korktum Allah çarpsın ya. A tipsiz. A tipi varmış. A tipsiz. A tipi varmış. Ama az yok oluyor. Manyak.
Hani bu mu? Bu mu şimdi senin?
Onun arkasındayım ya, görmüyor.
Ha şu.
Abi görünmüyor granny ya.
Ha o işte o. Bak o.
Yürüyemiyorum.
O değil ben işte. Bak orada Omar Hüseyin yazıyor.
Tutulmak için dokunma basılı tut.
Allah'ım. Arkadaşlar ben kesiyorum. Şey yani durduracağım videoyu. O atma yerine onu bunu atacağım, sonra şey yapacağım. Yani atacağım. Arkadaşlar yanlışlıkla ben Granny'yi sevdiğimi söyledim. <laughs> İntihar ediyorum.
Ahmet bak abi burada ne bak.
Senin ben koyacağım kafana.
Ahmet bak abi burada ne bak.
Aa, kurtuldum. Bu nasıl burada? Arkadaşlar böyle gidelim mi? Kaçalım. Donk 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 donk. Donk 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 donk. Donk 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 donk.
Ömer sana kim like attı?
Donk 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 donk.
Ben de atayım.
Hadi ben. Arkadaşlar yine bug'a girdim ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Mal gibi sıkıştığım için.
He bu.
Görüşürüz. Bay bay.
O olacak. O.